Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Max Glitch Difficulty Chart Obby oynuyoruz.
Evet. Evet.
Oyun ilk önce biraz kolaya benziyor ama dördüncü seviye biraz zor. Gel anne.
Zor mu? Evet.
Ama anne sana bir şey göstermek istiyorum. Ben bu oyunda...
Geliyorum. Neredesin? Neredesin? Nereye kayboldun yine?
Gel bu tarafa gel. Gel.
Hı, geldim oğlum.
Şimdi anne ben aslında oyuna şöyle bir şey var. Buradan zıplayabilirsin önce.
Zıpladım.
Bak burada ben varım. Benim olmam lazım. Evet 8. sıradayım. Bak anne tablodayım. 8. sıraya gel.
Gördüm.
Ben tabloya çıktım. Şimdi anne gel başlayalım oyuna.
Neredesin oğlum? Geri geçmişsin karşıya.
Ölersen zaten geri gelebiliyorsun buraya.
Zıpladım.
Tamam.
Zıpladım.
Şimdi anne bu oyunda checkpoint önemli ilk önce. Şimdi bunu alacağım. Buradan dolanma bak. Zıpla böyle yap. Zıpla oradan. Tekrar zıpla zıpla. He? Bak.
Aa, fırlattı beni.
Onu nasıl becerdin? Bak burada da kayıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
O ne biçim?
Aa, kaydık. <laughs>
Dur tekrar yapacağız, olmadı. He. Geçti.
Ha. Hı, oldu.
Burada da ne yapacağız söyle.
Ama kalkamıyorum.
Zıplamaya bas.
<laughs> Zıpladım.
Zıplamaya bassana. Hı. Şimdi anne burada ne yapacağız söyleyeyim mi? Burada dur.
Durdum.
Sonra şu kilit işaretini görüyor musun? Ona tıkla. Tıkla. Geçiyorsun.
Düştüm.
Anne ya. Bak al. Heh, tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi anne bu biraz zor.
Eyvah. Nasıl yapacağım oğlum?
Bununla zıplama yok. Böyle dur. Benim gibi dur.
Durdum.
Hayır hayır. Benim taraftan dur. Biraz da yan dön. <laughs> Ne yapıyor? Bak böyle durdum ya.
Yine düşeceğim ya.
Beni... Anne beni izle. Beni görüyor musun?
Evet. Ama bu çok zor.
Duvarın içinden geçtim.
Kanka bu çok zor. Benimkini de sen yap.
Anne gerçekten nasıl beceremiyorsun? Al ya. Ondan da düşersen yani alkışlıyorum gerçekten seni. Aa ne oldu? Dur tekrar geleceğim.
Neredesin?
Bug oldu. Heh.
Geldi.
Dans klibi bu.
Şimdi ne yapacağım?
Chat'e şunu yazacaksın.
Ne yazacağım?
Bu. Bunu şimdi kopyalayacağım ben.
Try that mi yazacağız?
Hayır ben chat'e yazdım ya.
Tamam.
Şunu kopyalamaya çalışıyorum ama.
Kopyalanmıyor ya. Allah.
Yazdım.
Bakayım. Dur dur. Hayır anne. E slash koyacaksın.
Küçük E mi?
No.
Küçük E harfi mi oğlum?
Hepsi küçük böyle.
Küçük E slash, evet.
Bakayım ne yazdın?
Küçük E slash söyle.
Hayır anne, ilk önce slash sonra E.
Slash sonra E.
Sonra dance.
Birleşik mi? E'den sonra da boşluk mu bırakacağız?
Yok. Hı. Sonra dance, sonra boşluk bırakmadan 2 yaz. Dı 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 dı. Hani şu oyunda bizi seni bir geçiremedik var ya.
Ya çok iyi oynayamadığımı söylemiştim sana.
Sen yapsana anne. Bak Eden 2 yaptıktan sonra kilit şey neydi? Anahtar işaretime tıklayacağım. Ama ben yapmışım zaten. Ne yapmaya çalışıyorum? Dur Allah'ım ya Rabbim. Tamam ben o zaman takipçilere göstereyim. Sen onu yapa dur anne. Ben takipçilere göstereceğim.
Ben yoruma ne yazıyorum şimdi o zaman?
Ne yazacağım? Bir şey istediğini yaz, ne bileyim.
Bitti mi yani? Ben geçtim mi buraya?
Hayır. Anne. İlk önce şey yap. Ben parkurları yapıyorum anne.
Hadi yap bakalım.
Sen neden yapamadın anne? Eden 2 yaptıktan sonra shift takacaksın. Şunu da geçelim Allah. Ne oldu? Aha. Bak oluyor ya, ne oluyor? Ama tutunsan karakterim tutunmuyor. Dur dur dur. Şöyle. What? Ben nasıl yapamıyorum abi? Dur. Heh. Tamam. Şunu da şöyle yapacağız. Bu walk up. Böyle. Bu biraz zor olabilir. Yeah. Bu da böyle yapacağız. Ya ya ya.
Geçtin mi?
Anne bu arada sen bunu gündüz görüyorsun. Ben biraz zor olsun diye yaptım. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Tabii.
Hmm.
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Bu çok zor bir oyunmuş Tuna gerçekten.
Nerede? Nerede? Night mode. Heh. Ne oldu?
Bu çok zor bir oyunmuş. Devam et bakalım sen.
Dur şöyle yapalım.
Ben çok arkada kaldım. Yetişemeyeceğim sana muhtemelen. Ama olsun.
Yeah. Allah.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Aa! Heh, tamam bu.
Çıktık.
Ne oldu? Dur.
Hop hop. Acele etme. İşte böyle yaparak mouse'u kaydıra kaydıra çıkıyorsunuz yukarı, değil mi oğlum?
Ama zor bura. Zor.
Evet, bu zor bir parkur.
Bir dakika, bunun şöyle bir şeyi var.
Nasıl bir şey var?
Şöyle durup tam şöyle. Şöyle duracağız. Ya dur.
Evet.
Merdivene tırmanmaması lazım. Heh, şöyle. Sonra buraya şöyle ben kopyalamıştım herhalde. Yok yok.
Chat'e ne yazdın şimdi? E-dans mı yazdın? Dans, e-dance 2 yazıyorsunuz ve geçiyorsunuz.
Bak duvarın içinden geçtim.
Hop. Yan yan gidiyorsunuz, unutmayın.
Dur dur dur. Ya. Ya. Anne acaba ben bunu zor yapıyorum. Direkt geçtim ya.
Acele etme.
Aa. Anne adam bildiğim bunu yanlış yapıyor. Öyle değil, böyle yapacağız. Heh. Ha. Anne burada ben bunu kullanarak geçtim çünkü olmadı.
Evet, şimdi oldu. Oo. Kanatların var ya, uçabiliyorsun galiba.
Hayır anne, şu elindeki şey var ya şu.
<laughs> Biliyorum, takılıyorum sana herhalde yani.
Öyle uçuyor. Shift'e bas. Allah Allah. Aha.
Mouse'u sağa sola hareket ettirerek çocuklar, değil mi? Böyle kaydıra kaydıra tırmanıyor Tuna.
Ama bu bayağı zor işte. Şöyle yapacağız.
Evet. Bugün zor bir oyun seçtik sizler için.
Hadi. Sonra anne max speed değil mi?
Evet.
Bu da şey. Bu da az önceki 18'de yaptığım şey. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Ama zor olanı. Heh, tamam.
Hop.
Şimdi bu şöyle değil anne. Bu böyle hani bu böyle değil bak.
Edens 2 değil.
Bak bu böyle değil.
Buraya tamam, ne yazacaksın kodu? Arkadaşlarına göster.
Şimdi. Dur ilk önce zıplamak lazım.
Tamam. Ne yazıyoruz kod olarak?
Sonra shift açtıktan sonra da zıplayacağız. Ne oldu? İzin vermedi. Ra 15 dolar bu diyor. Yok ya. Heh.
Evet. Ne yazmıştın oraya oğlum o zaman?
Daha önceki yaptıktan sonra içine giriyor, öyle hemen yapıyor.
Peki. Şimdi chat'inizin açık olması gerekiyor değil mi? Oraya bazı kodlar yazıyorsunuz.
Burada chat açık olmamış. Evet bazı. Hı hı.
Kodlar sayesinde
Hani bu biraz zor, direkt geçtim o yüzden.
parkur tamamlanıyor.
Tam bu.
Duvardan geçiliyor falan filan, değil mi oğlum?
Hı hı.
Bu sadece böyle yapılmıyor. Bu 3 tane yapılıyor. Birisi böyle. Diğerisi de böyle. Diğeri de kolay olanı böyle.
Peki şimdi bu oyunumuzu kapatalım. Görüşmek üzere diyelim. Olur mu?
Hı.
Sonra ikinci videomuza biz geçelim.
İkinci videosu da gelir bunun, değil mi anne?
Sonra da evet tabii. Kısa kısa videolarımız olacak.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs>